Ve şimdi transfer gündemini konuşmaya başlayalım. Sevgili Ergin Aslan, Ciro Immobile Beşiktaş'ın gündemindeki isim. Önemli bir santrfor.
Evet.
Bir hayli heyecanlandırdı Beşiktaşlı taraftarları. Bugün Beşiktaş gündeminde çok yer buldu. Gelinen nokta nedir?
Sadece bizim iç medyamızda değil, yani Türk medyasında değil, İtalyan medyasında da manşetlere çıkan bir haberdi. Beşiktaş golcü arıyor, forvet arıyor. Çünkü öncelikle elinde olan golcülerle yolları ayırması lazım. Çünkü sözleşmeleri var. Aboubakar geri döndü, katıldı takıma ama planlamada olmadığını biliyoruz. Onun yerine de skorer, Avrupa'da hem uluslararası hem yerel başarıları olan tecrübeli bir isim ve golcü bakıyor Beşiktaş. Bronckhorst'un sisteminde de daha böyle güçlü, yıkıcı bir golcü modeli diyordu. Immobile buna uygun bir isim, uygun bir futbolcu karakteri. Beşiktaş kendisiyle temas kurdu, kulübüyle temas kurdu, Lazio ile temas kurdu. Yıllık ücretlerden kendisi için ödenecek, Lazio'ya ödenecek, bunların hepsi görüşüldü. İmza aşamasına gelindi.
Immobile'nin yaşı ve deneyimi bizim ligde şu anda çok rahatlıkla oynayabilecek ve gerçekten iz bırakacak performansa aday bir oyuncu sınıfında.
otuz dört yaşında şu anda.
E tabii ki yirmili yaşlarda bu tarz oyuncuları almak kolay değil. Ama bu yaşta da getirmek ve oyuncunun bu projeye inanması, teknik direktöründen, taraftarına, yönetiminden, kadro yapısına Beşiktaş'ın oyuncuyu inandırması da ayrı bir mesele. Immobile gelirse bir kere Beşiktaş taraftarını çok heyecanlandıracağını söylemek lazım. Bir kere statik bir santrafor değildir. Immobile gezer ve özellikle Semih Kılıçsoy için gerçekten çok fayda sağlayacak ve golün her türlüsünü havadan yerden atabilecek birinci sınıf bir golcü.
Çok istikrarlı bir oyuncu, yedi sezondur Lazio forması giyiyor ve kırk küsür maç oynadı geçen sene. Çift haneli rakamlara da ulaşıyor. Rafa Silva, Immobile gibi isimleri Beşiktaş direkt sahadan alıyor. Yani hazır halleriyle, tabii tabii dinamik halleriyle direkt sahadan alıyor.
Güncel performans diyorsun.
Bu aslında biz yeni bir stratejiye döndüğünü gösteriyor Beşiktaş'ın.
Hollandalı teknik adam Giovanni Van Bronckhorst'la, iddialı bir kadro kurarak şampiyonluk yarışına ortak olmak isteyen Beşiktaş, kadrosuna kattığı Gabriel Paulista ve Portekizli yıldız futbolcu Rafa Silva'nın ardından, Lazio'nun yıldız futbolcusu Ciro Immobile transferini noktalamak için görüşmelerini sürdürüyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre, siyah beyazlılar otuz dört yaşındaki deneyimli futbolcuya, yıllık yedi milyon eurodan iki yıllık sözleşme teklif etti. Söz konusu haberde, Lazio'nun tecrübeli golcüyü bedavaya bırakmak istemediği aktarılırken, bu transferin önündeki tek engelin, İtalyan ekibinin istediği bonservis ücreti olarak gösterildi. İtalyan kulübü Lazio ile anlaşılması halinde, otuz dört yaşındaki yıldız golcü Ciro Immobile'nin, önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelip, Beşiktaş ile iki yıllık sözleşmeye imza atması bekleniyor. Lazio ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan tecrübeli golcü, geçtiğimiz sezon forma giydiği kırk üç maçta on bir gol attı. İtalyan futbolcu, İtalya milli takımı ile de elli yedi maçta on yedi gol atmıştı. Öte yandan, nokta atışı transferlerle sezona başlamak isteyen siyah beyazlılar, transferde durmak bilmiyor.
Bir transfer iddiası da bizzat yıldız futbolcunun kedisinden geldi. Lokomotiv Moskova forması giyen ön libero oyuncusu Dmitri Barinov, Beşiktaş'tan transfer teklifi aldığını ancak kulübünün izin vermediğini söyledi. Barinov, Beşiktaş yaklaşık olarak bana üç milyon euro teklif etmişti. Kulübüm bu rakamı düşük buldu ve ben de onları çok iyi anlıyorum. Beşiktaş'a transfer olmayı istiyordum. Kulüp düzenli olarak şampiyonluk için mücadele ediyor, Avrupa kupalarında oynuyordu. Hatta bana yardımcı olsun diye, çevirmenimiz Murat Sasiyev'i de Türkiye'ye götürecektim. Benimle uçmaya hazırdı dedi. Rus oyuncu, Beşiktaş'a transfer olmak istiyordun. Peki neden yönetime gidip bunu söylemedin? Sorusuna ise, çoğu hayatım burada geçti. Kulüp bana her şeyi verdi. Akademiden Rusya milli takım kaptanlığına kadar yükseldim. Hepsi buradayken oldu. Tamamen onlara saygımdan dolayı bu kararı aldım. Serbest bir oyuncu olarak ayrılmak istemedim. Kulübümün bana ihtiyacı olmadığını hissedersem, bunu onlara gidip söyleyeceğim diyerek cevap verdi. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Barinov'un, kulübü Lokomotiv Moskova ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Geçtiğimiz sezonda, Rus kulübü ile otuz iki karşılaşmaya çıkan başarılı futbolcu, iki gol ve bir asistlik performans sergiledi. Rus futbolcunun transferiyle ilgili yeni gelişmelerin olması bekleniyor. Beşiktaş'ın Kamerunlu tecrübeli futbolcusu Vincent Aboubakar'dan flash açıklama geldi. Golcü oyuncu, sosyal medya hesabından takımda kalacağını açıkladı. Aboubakar, Beşiktaş ile sezon öncesi için artık hazırım ifadelerini kullandı. otuz iki yaşındaki santraforun sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Yeni sezon hazırlıklarına, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde İstanbul'da devam eden siyah beyazlı takım, çalışmalarını Nevzat Demir tesislerinde sürdürüyor. Antrenmana, Ernest Muçi ve tedavisi için yurt dışında bulunan Ante Rebic'in yanı sıra, Leganes'e transferi gündemde olan Valentin Rozier katılmadı. Öte yandan yeni sezon hazırlıklarına bugün devam edecek olan siyah beyazlılarda, Aboubakar, Koli ve Masuaku da Nevzat Demir tesislerinde idmanlara katılacak. Kara Kartal'da, bir yandan yeni oyuncuları kadroya katmak için çalışmalar sürerken, iç transferde de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Daha önce Salih Uçan ile yeni mukavele imzalayan Beşiktaş yönetimi, Avrupa Şampiyonası'nın milli takım adına noktalanmasının ardından, tecrübeli milli golcüsü Cenk Tosun ile de masaya oturacak. Beşiktaş'ta hem yönetimin hem de deneyimli futbolcunun yeni sözleşmeye sıcak baktığı öğrenildi. Siyah beyazlı yönetimin, ücret konusunda da Salih'in imza attığı parayı milli futbolcuya önereceği ve bu rakam üzerinden görüşmelerin başlayacağı belirtildi. İki taraf da yeni sözleşmeyi istese de, pürüz çıkması halinde Cenk'i isteyen birçok takım olduğu ve tecrübeli golcünün olumsuz bir durumda onlarla görüşeceği de vurgulandı. Cenk geçen sezon, kırk altı maçta forma giyerken, on bir gol ve altı asistlik performans sergiledi. Milli forvet Cenk Tosun, Avrupa Şampiyonası'nda da, iki karşılaşmada yirmi beş dakika şans bulurken, bir gol attı.
Şimdiye kadar, Gabriel Paulista ve Rafa Silva gibi önemli yıldızları kadrosuna katan Beşiktaş, transferde hız kesmiyor. West Bromwich forması giyen Okay Yokuşlu'nun kulübüyle, büyük oranda anlaşma sağlayan yönetim, stoper transferi için dev adım attı. Başkan Hasan Arat yönetimi, dün gizli bir operasyonla Alman ekibi Augsburg forması giyen Felix Uduokhai'yi İstanbul'a getirerek, deneyimli savunmacıya tesisleri gezdirdi. Almanya'ya geri dönen bir doksan üçlük savunmacının transferinin olumlu sonuçlanması bekleniyor. yirmi altı yaşındaki tecrübeli stoperin, siyah beyazlı takımın yurt dışı kampına yetiştirilmesi planlanıyor. Uduokhai'nin İstanbul seyahatinden çok memnun kaldığı ve kulübün tesislerini beğendiği belirtildi. Tesislerde, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst ve ekibiyle de görüşen deneyimli futbolcu, Beşiktaş'a transfer olmak istediğini kulübü Augsburg'a iletti. İki kulüp arasında son detaylar görüşülüyor. Geçtiğimiz sezon Alman kulübünde, otuz üç maçta forma giyen yıldız futbolcu, söz konusu karşılaşmalarda iki gol attı. Augsburg ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro olarak gösteriliyor. Öte yandan, Beşiktaş transferler için yoğun mesai harcarken, İngiliz basınından flash bir iddia geldi. Habere göre siyah beyazlılar, Manchester United'ın kaptanı Maguire ile görüşme halinde. Son dönemde oynadığı oyun çok eleştirilen tecrübeli stoperin de, ülkesinden ayrılarak, yeni bir maceraya atılmak istediği, Beşiktaş'ın teklifini değerlendirmeye aldığı öne sürüldü. Beşiktaş'ın tecrübeli futbolcuya, iki yıllık sözleşme teklif ettiği iddia ediliyor.